This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Nedense video 3-2-1 saydı. Bu arada neden ateş sönüyor?
T.
Gökmen TP 3 dakikam var benim.
Ay sizin yapacağınız işe ya.
Oğlum herkesin TP'si var ya.
Düşük kalite getirin. Düşük kalite getirin.
Geliyorum lan.
Benim de TP'm var.
Salaksınız bu oğlum. Tövbe ya.
Baksana Mehmet, bıraksana.
Bak kimse siklemiyor baba.
Ne oldu?
Düşük kalite getirin.
Ne?
Düşük kalite.
Düşük kaliteli, tamam.
Tamam getiririz.
Adam evde. Ya da yok.
Biz ne diyoruz?
Kendinizin hoparlörü açık amına koyayım.
Aynen birisi.
Kim?
Ben değilim.
Ben getiriyorum. Atın bana itemleri, ben gidiyorum.
Hayır hayır, geldim geldim. Öbür eve de home çektim. Raid evine.
Kime TP atayım o zaman?
O nasıl merdiven lan?
Ama mermim çok az benim ya.
Kimseye atma.
39 mermim var.
Kimseye atma. Kimseye atma. Bekle geldim.
Orası olan var mı? Sülfürü.
Yok.
Kömür lazım ya.
Verin ben zırhlı kapıyı.
Şey Nerd Place'ta.
Al.
Şurada kapışıyorlar lan, gitsem mi?
Gökmen al. Atıyorum.
At.
Bilmemeye çalış diyeyim.
Niye?
At.
Bilmem. Ses kaybedersin boşver.
Şifreyle kilit. Tamam. Düşük kaliteli.
Ben yaptım.
Salsan chest'i sal.
Bıraktım chest'i.
Chest'i sal. Düşük kaliteli yakıt nerede? Heh tamam.
Attım.
Benim yanıcı roket falan da getirin de.
Tuncay. Tuncay attım.
Getiriyorum getiriyorum.
Şey yapsanıza bana. Yolu şartlı ceket.
Salın bir şu chest'i ya.
Yolu şartlı ceket yapmayı bilen yapsın bana.
Bilmiyorum.
At bir daha.
Olsa.
Attım.
Nerede?
Bak adamlar hala kapıyı kapamadı bak.
<laughs>
Gidip içerisini vurayım mı?
Bana kumaş lazım. Acilen. Sal şu chest, sal çabuk sal.
At at at.
Ya al işte ya.
Al at.
Tuncay.
Hı.
Gel eve vereyim sana. Getireyim mi bütün roketleri, C4'leri? Getireyim mi?
Kafana göre.
Herkes üstünü çıkarıyor mu?
Dur sana yakıt getireceğim.
Biri boltla sıktı uzaktan. Aa adam şeyde kürede gözüküyor.
Alperen kabul et.
İnşaat engeli var, bekle çıkayım. Küreden sıkıyor ya.
Geliyorum geliyorum.
Birisi boltta varsa Tuncay vurabilirsin belki.
Atayım mı? Yanıcı atayım mı?
Ya ne gideceğim bana ne ya.
Hayır.
Vurma vurma. Tuncay yanıcı atayım mı?
Gitmene gerek yok, buradan vur.
Yanıcı ne ya?
Roket roket yanıcı roket.
Bakayım gerek var mı? Gerek yok ya. 150 canı kalmış zaten.
Al al sana yakıt attım.
TP atacak aslında.
Çık.
Bak bir de inşaat engeli diyeceğim bir daha. Herkes canını fullesin, FF'i kapatsın. Bak.
Hemen. Bence.
TP atıyorum.
Ne çabuk bitiyor bu şarjı bunun ya.
Bekle.
Gökmen attım, kabul et.
Adam geldi kim? Ha dedim ben.
Biziz biz.
Kaç kişi var?
Tuncay abi beni ekle.
Seni eklemeyeceğim.
Ya ekle, vurursun sonra.
Vurulma. Vurulma.
Buradan kule yapalım mı?
Hayır. Hayır. Ne güzel cevaplar bunlar.
Bilmiyorum valla canımı götürüyor mu ama.
Şu kim? KVK.
Oğlum ben gidip vuracağım onu. Free lan o. Tut şunu tut. Al bunu al.
Lan vurma.
Ben gidiyorum. Attım itemleri oraya.
Görüşürüz.
Kime, Frikos mu? O
Yanıcıyı atsaydın ya.
Ben de geleyim mi?
Tuncay abi o seni alır var ya.
Beyler bitiyor bitiyor.
Hadi siye.
Tabi lan. O Raven klanı tek başına 10 kişiyi aldı.
Güzel. Ama ben Raven klanında değilim.
13 canı var. 12, 11. Öldü, yıkıldı.
Lan kim vurdu bana?
Oğlum FF kapayın.
Gel, ben vurmuş olabilirim.
FF kapayın.
Arkadaş ekleyin.
Öleceğim lan.
Hacı nereye vurayım?
Ben ekledim.
Gel gel şuraya vuruyorum.
Görelim.
Şuraya vuruyorum. Gel. Aynen aynen o köşe.
Kim o?
Gelin gelin gelin.
Ben
Vuruyorum.
İsmi neydi ya?
Vuruyorum.
Bir şey yazsana Mehmet.
Alperen vuruyorum.
Bekle bekle. Ha, no.
Al yazdım.
Bekledim bakayım. Nereye?
Durun durun geliyorum.
Vuruyorum.
Neresi neresi? Ne tamam. Vur vur.
Vuruyorum.
Buslayın birisi bak. Birisi buslasın. Geçtim ben.
Bak hızlı yapın, adamlar gelecek şimdi.
Çabuk çabuk çabuk.
Tuncay abi sen
Tuncay sen olaydın iyiydi ya.
Etrafı koruyun. Etrafı koruyun. Etrafı koruyun. Değil mi herkes?
etraf bende.
Bizi
Son roket.
sen yanımızdasın.
Geliyorum, yoldayım ben.
Gel abi. Bekle dur, fake var.
Baş.
Fake var. Yok, yukarısı arazi.
Üst kat arazi.
Aynen.
Chest var galiba.
Bakıyorum.
Aynen chest var galiba. O ne öyle bir şey.
Bekle bekle.
Yok chest yok, chest yok, chest yok.
Değilmiş lan.
Yok lan.
Şöyle kıracağım.
Ortada bir yer var böyle değişik.
Arazi.
Keşke Tuncay'a bekleseydin.
Birinin roket mi attı?
Bak herkes bir yerde beklemesin.
Geliyor.
Aynen doğru söylüyor.
At beni içeri. Beni içeri at. Birisi buradan gelsin. Birisi üzerine atsın.
Bekle abi. Bekle bekle, girme girme dur.
Niye ya? Aşağıda...
Şu kapıyı da kırayım. Şu kapıyı da kırayım.
Bir dakika.
İki roket attım oraya.
Abi ne? Ha.
Kırılmadı hala kapı ya.
At bir tane daha.
Attım.
Geç.
Bütün klanlar gelecek bak şimdi.
Hadi.
Geç.
Geç. O kim?
At roketleri bana. Bana ver roketleri.
Busla busla busla.
Ah.
Kapı var.
At. At. Başka bir şey var mı?
Yok.
Bir dur.
Dur. Alperen kaybı. Şu metal kapıdan gireyim mi? Aa abi ortada. Aynen o ortada olabilir mi?
Bekle bekle Tuncay'a bak şimdi.
Yukarıda ne var?
Bak. Şurada inşaat engeli var. Bak bak abi.
Böyle
Tuncay.
Adam var.
Aa biri var.
okla sıkarsın ya.
O vuruldum.
Nerede nerede?
Orada.
Nerede?
Nerede orada?
Dışarıda.
Kaçtı. Sağa doğru.
Çıkın oradan. Kapının oradan çık. Kapının oradan çık. Kapının oradan çıkın.
Kim attı ya?
Ben atıyorum ben.
Aa adam burada. Kapının önünde bak.
Bolt var. O çıplak. Boş ver onu.
Aynen onu öldür.
Of yedim ya.
O kim öldü?
Tuncay çabuk Tuncay.
Of. Üstümü toplasın birisi.
Nerede adam? Nerede adam? Nerede? Tuncay kırdın mı?
İndirsene. Çıplağı indirsene.
Kömür var burada sadece.
Kömür kömür al al.
Üstümü toplasın biri.
C4
Üstümü toplasın biri.
Al.
C4'le gireyim mi?
Yardırın yardırın.
Nerede adam?
Atın adamlar.
Çekil. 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 İçeri gir.
İndirdim.
İçeri gir. İçeri gir.
Kaos'u indirdim.
Helal. Atın roketleri. Benim lootumu ister alın ister almayın.
Abi loot'un önemli değil. Tamam yapıştır.
Chestler burada.
Adamsın adamsın.
O aynen chestler.
Adamsınız.
Al topla.
Sen topluyorum, sen beni korusana.
Ne var ne var ne var?
Ya TP süresi var.
Ace attım öldü.
Adamsın.
Helal.
Var mı başka bir şey?
Burada ne var? F1 falan.
Of nasıl öldüm ben ya?
Abi burası bu kadar değildir.
Kapının önünde kim var? Bizden biri mi?
Ben.
Abi burası bu kadar değildir.
Başka kim var? Şu sen misin?
Bu benim. Bu benim.
Tamam bizimkileri topla.
Lootlayın benim üstümü. Ben geliyorum hemen.
Tuncay.
Tutladım ben.
Hı.
Tuncay burası bu kadar değildi diyorum.
Uf, 3 tane zırh var.
Ne?
Geleceğim şimdi.
3 tane full zırh vardı.
Tamam.
Tamam hallet.
Gidip alayım mı ben? Nereye geldim ben hadi ya.
Ne yapıyorsunuz?
Kim çıktı? Fearless çıktı.
Oyundan attı ya.
Gel hemen.
Biri geliyor.
Ben geliyorum yukarıdan, dağdan geliyorum.
Tuncay inşaat engelinin nerede olduğunu biliyorum. Bu aşağıdaki kim?
Ayağının altında.
Bir dakika 55 saniye kaldı.
Ben geldim.
Benim aşağıdaki.
Dur dur bekle bekle bekle.
Tamam gel.
Ben burayı dinamitle kırarım. Dur.
Beni yukarı at.
Nereye geldim ben ya? Kayboldum. TP atacağım. Bir dakika kaldı.
Gel.
Dinamitle kırarım ben orayı.
O dinamit atıyor hayvan gibi.
Dur dur, F1 at oraya, F1. F1 at.
Abi dinamit var da 15 tane daha var.
Ya gerek yok. Dinamit bana lazım. Sen F1 at oraya. Ben atarım belki onu.
Tamam F1.
Burada. Roket atar al oradan.
Tamam.
Bir tane daha at.
Kırılmadı. F1 mi?
Aynen.
Aa adam var.
Nerede lan o?
Attım F1. F1 attım öldü.
Nereden attı? Nerede?
Salak kendini öldür sen. Mal herif.
Aynen.
Manyak ya.
Ben öldüm.
Aynen. Ben sana ne diyorum, evet diyorum.
Helal.
Helal.
Buldun mu inşaat engelini?
Etraf temiz.
Burada inşaat engeli de.
Tamam.
Gökmen TP atacak mı bana?
Yatak atabilecek var mı?
Adı ne?
Bandit.
Neyse mixed'e attım.
İnşaat engeli yok mu onun?
İnşaat engeli var.
Diyor var mı? Tamam sana atayım. Attan bir şey yok.
At.
Dur bekle. İnşaat engelinden çıkayım da.
Bana at lan.
Bak alttan yazdım. At bana çabuk.
Neyse geliyorum bir dakika.
Patlayıcı bir şey yok mu ya?
Tamam.
Abi üstümde vardı, üstümde.
Dinamitleri harcamak istemiyorum. Neyse yapacak bir şey yok.
Şey var. Konserve bombası falan var.
Attım hepsini ben. Bu ne lan, bir canı kalmış
Alperen attım.
Ben evde değilim ki.
amına kodumun yerine.
Orada değilim ben.
Tamam geliyorum, ne yapayım ben de.
Kime mi geliyor?
Evet yürüyerek.
Gel gel.
Atın TP.
Bir dakika, benim bir dakika var.
Dur.
Mixet attım. Attım attım.
Ben de atamadım, dur.
At.
Oh süper.
Alttaki adam da atsın.
Attım attım, ben de attım. Helal. Benim lootum orada mı?
He.
Tamam.
Benim lootum.
Temiz bir <laughs> abi ya.
Ben aldım.
Helal.
O altı patlarla adam ölmedim, gittim.
Şu dışarıdaki adam kim?
Kendi attım F1 öldüm.
Dışarıdaki bizdeki adam kim?
Benim.
Gel.
Abi oraya duvar örelim mi?
Kır şu salak yeri.
Oraya sur yapayım. Sur. Ben bir sur yapmayı biliyorum.
Gel.
Yapayım mı?
Hala ışınlanmadım.
İçeri gir.
Aşağı düşüyordum az.
Geldim.
Atın benim itemlerimi.
Benim lootum nerede?
Burada.
Ben varım. Ben kaldım.
Gir içeri.
Tuncay abi kabul etsen TP'yi.
İtemlerim.
Tuncay abi.
Nasıl benim itemleri?
He.
Atar mısın?
TP attım.
Norda place.
Ne oldu?
Atsana itemlerimi.
Al.
Birisi çok iyi güzel.
Daha nereye gireceğiz?
Daha bir şey var mı?
Bir göğüslük vardı, göğüslük.
4 tane de şey.
Kemik. Aldın mı onu? Almadıysan sıkıntı yok.
Allah.
Tuncay yukarıya çıkalım, bir merdiven koysana.
Tamam, sağ ol.
Yukarıya da bir bakalım. Taş yapayım mı taş?
Şey çıkmadım evden.
Hı.
Ne?
Evden hiçbir şey çıkmadı mı şimdi?
Kim bu? Ha.
Ben.
Baş.
Tuncay nerede bir şey çıkmadı lan?
Üst katı.
Baksana şuraya.
Al C4'ler bende.
Başka bir şey yok mudur?
Tuncay bir yeri daha patlatalım.
Hangi patlatacağım başka?
Tam bir eve gidelim de eşyaları bırakalım.
Kim sıktı?
Abi.
Aşağıda.
Aa gördüm gördüm. Ben de vurdum. Bir daha vurdum. İki kere ben.
Neye vurdum ben?
Vurduysan bile hissetmiyorum var ya. Kim C4 attı?
Ben.
Biz. Tuncay abi şuraya bir
Korktum var ya.
Oğlum orada adam var arkanızda. Atla atla.
atla aynen. Bomboş arazi. Abi onun dediği yer aynen abi.
Benim dedim bak şurası ya. Yanlış yaptınız ki.
Onun dediği yer.
Her şey benim dediğim yerde. Takip edin.
Nerede?
Gel gel.
Yukarıdan gelen kim? Yol dağda. Dağda adam var.
Bizden değil.
Aynen. Vurdum. Ölmedi mi o?
Abi burası aynen vurdukları yer.
Vurdum ben. Çok iyi vuruyor adama. Dikkat edin.
Oh, grafikler gitti. Bu ne lan?
Tuncay abi oraya duvar yapsana, duvar yap.
Aynen Tuncay.
Aynen duvara koy.
Nereden sıkıyor lan bu?
Hı.
Tamam Tuncay bak şurası Tuncay.
Şurası.
Al roket at roket. Tuncay gel Tuncay.
Roket yok bende oğlum.
4 yüksek hızlı var al. 4 tane.
Yüksek hızlı değil ki o. Yüksek hızlı mı?
Yüksek hızlı roket.
Görüntüsü değişik değil aynen.
Atayım mı?
Tuncay alsana şunu.
Bir dakika.
Şırıngası olan var mı? Şırınga bir tane.
Bir tane mi?
Evet.
Gel basayım. Neredesin?
Al bas.
Gel.
Hı, tamam.
Kit günlük çeksenize.
Adamlar buraya bir C4 bile atabilir ha.
Ne?
Kit günlük çeksenize. Yok şey saatlik mi ne?
Tamam.
Gökmen.
Al sen taş odun vereyim.
Taş ver.
Taş
Taş taş.
vereyim.
Taş olan.
Taş attım.
Hani nereye attın amına?
Abi oraya attım işte ya.
Aldın mı?
Ben almadım. Sen aldın. Aa ben almışım.
Oğlum bir hayvan yağı attın amına koyayım.
Aynen yanlış atmışım.
Kırılıyor da.
Sen bana şey versene.
Kim bir şey taş yaptı?
Abi bana şey versene. Roket atarı ver. Roket atar.
Bende
Aynen pencere koyun daha iyi aynen.
Kimde? Roket atar kimde?
Bolt. Bolt lazım bana ya. Vururum onları.
4x var mı?
La roket atar kimde?
4x var mı?
Yok.
4x biraz vurmanız zor.
Roket atar kimde?
Bende var bir tane.
Versene.
Neredesin? Al.
Sen neredesin?
Arkandayım bak.
Adam 50 kere sordu, 50. de cevap verdi amına.
At at at. At.
Adam aşağıda aşağıya gelmiş.
Al bak burada. Bak burada burada.
Panjur koysanıza bir tane panjur.
Panjur yapmayı bilen.
Ot, ben. Odun at.
Ah.
Normal roket bile var bende. İçindeymiş. Çıkın abi, çık oradan, çık çık, duvarı kırmayın. Duvarı kırmayın. Al öldü. Fervin GG.
Oğlum nereden vurdu o beni?
Çık önümden, çık çık. Alperen çık. Kaç canı var?
Allah'ım.
121.
Çıkın abi. Şimdiki şey ne yapıştırın?
49.
49 ya şeye kazma kazma.
Panjuru kapatın bize vurmasınlar.
Lan dinamit atmış.
Ya kim?
21.
Canım gitmedi.
Oğlum ölüyordum lan. 7 canım kaldı.
Al, benim canım gitmedi.
Şöyle bir şey yapayım da size zarar görmeyin. Bana ver odunu.
Aynen.
Odunu ver. Odunu ver.
At.
Odun yok.
Attım.
Verdim birini az önce.
Patladı. Aynen öyle yaptı aynen.
Al.
Bak.
Baş.
Bu kapıyı patlatalım mı?
Belliydi oğlum.
O ev dışarı çıkıyor bence.
Emin misin?
Tuncay 4x var, atayım mı?
Versene. Oğlum yarım saattir 4 istiyorum ama. Kimse cevap vermiyor.
Al.
Adamlar iyi vuruyor. Ama 4x var o yüzden.
Burası dışarıya, aynen dışarıya çıkıyor hacı.
Al bunu.
Bolt olan var mı boltu?
Al.
Boltu var olan.
Bende.
Oğlum bu evden bu kadar mı malzeme çıktı ya?
Bolt atsanıza bana.
Al.
Evden çıkan malzemeye bak. Hiçbir şey çıkmadı.
Senin AK'n var mı? AK'n yoksa atayım.
Para 2 tane var abi.
Ba.
Tamam.
Free jump pert.
Adamsın.
Bir tane daha var orada. Ama adamını tutacak.
O çıkmıyor şimdi. TP atmasın benim.
Şu C4'ü al. C4'ü al. Yanıcıyı al.
Ver.
Fazladan metal göğüs zırhı var.
Aldım.
Al. Al, kask var. Yeter sana.
Metal göğüs zırhını alsanıza bana.
Ver bana, ver ver. Ver bana, eve home çekeceğim. Arkasından rushlayacağım sonra adamı.
Metal göğüs zırhını alsanıza ben de yok.
Ben de eve gidiyorum.
Al al al. Alperen.
Çekil önümden. Önüme geçme.
Neredesin? Tamam.
O bende C4 varmış lan.
Gel, attım attım attım. Ver C4'ü ver. Al at onu Alperen.
Kim aldı? Niye alıyor Mehmet?
C4'ü at.
Al.
Ya atın
Attım bak arkanda.
Bak attı attı, arkanda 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 kadın.
şu metal göğüsü. Tamam.
Beyler home çektim.
Ben savaşacağım.
Ben de.
Oğlum eviniz raidlenirken diyor.
Vurdum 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 bir tane.
Ev raidleniyor diye gözüküyor şu anda.
Home çekemiyoruz mu?
Yok.
Ben eve gidiyorum. Geleceğim. Şu eşyaları bırakayım.
Şu AK'yi MAK'yi alsanıza, ben sonra birinden alırım.
Ver.
Ha, şunları alın.
Ben eve gidiyorum.
Benim mermim bitti. Mermisi olan var mı?
Bir dakika.
Al.
HS.
Helal.
Çık. Nerede?
Nerede?
Solda adam.
Gördüm. Otun içinde, otun içinde.
Aynen. Of gene yedim ya. Nasıl yiyorum ya? Of nasıl yiyorum anlamadım.
Ulan Alperen, sen boltunu bana ver.
Tek ben yiyorum oğlum ya. İnat, yemin ederim bana inat.
Evet.
Ben home çekeyim en iyisi, siz bana TP atın. TP atabiliyor musunuz?
Ah siktir be, vuruldum be.
Nerede? Nerede ya? Vay arkadaş.
Siz boş verin adamı.
TP atabileceğim bakın. Atıyorum birinize. Gökmen kabul et.
Karşıda. Headshot.
Açık.
Gökmen kabul et Gökmen.
Dağdakine headshot yedi.
Gökmen yazıyorum, niye ışınlanmak istediğin oyuncu bulunamadı diyor.
Sus.
Kime atayım o zaman?
Adam. Oo, ben dedim.
Nardo'ya attım Nardo. Niye atamıyorum kimseye?
Bana at bana. Şeyin var mı? Şırıngan var mı?
Yok.
Var. Bir tane.
Versene. Ver.
Ya ışınlanmak istediğin oyuncu bulunamadı diyor.
Basayım mı?
Klan
Ver
Basayım mı?
tagı isim yazmayı dene diyor.
bas bas. Bana değil lan öyle ver. Bana at bana. At bana at.
Atamıyorum ki, yer yok ya. Ayırmam lazım ki atayım.
Abi atılmıyor TP.
Lan sen hepsini at.
Of.
Al. Oğlum iki tane var toplamda.
Tuncay abi bak gördün mü, ikisini de aldım baltayla.
Vay be.
3 oldu 3. Baltacıyım artık. Üçünü de aldım.
Ya atamıyorum TP Mixet'e ya. Işınlanmak istediğin klan tagı oyuncu bulunamadı falan diyor.
Aynısı bende oluyor.
Ha ne diyor, ışınlanma gerisi o.
Ölme sakın. Ölme sakın. Gidiyorum ben.
Nereye?
Arkalayacağım.
Ya bu senin kardeşin konuşup duruyor ya.
Gökmen tepe attım. Gökmen tepe attım, kabul et.
At at.
Nasıl atıyorsunuz? Ben atamıyorum. Ha tamam. Işınlanma isteği varmış sana. Kabul et onu. Kabul et, kabul et.
Kim o? Çıplak kim?
Ben değilim aslında. Kabul et.
Tuncay abi kabul et.
Edemem ben TP falan.
Niye?
Et, kabul et.
İşim var.
Hadi Mixet hadi.
Geldim.
Gördünüz mü? Üçünü de baltayla teker teker aldım. Gökmen kabul et.
Ha siktir be. Neyse ya. Şansa vurdu amına.